Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bahçede dolma biberlerle ilgili olarak video çekerken biraz sohbet edelim istedim. Dolmalık biber mutfağımızın renkli ve lezzetli yıldızlarından biri aslında. Sadece yemeklere tat katmakla kalmaz, sağlığımıza büyük bir katkı sağlar. C vitamini açısından o kadar zengindir ki aynı miktarda portakaldan bile fazlasını içerir. Bu da bağışıklığımızı güçlendirir, cildimizin daha sağlıklı ve parlak görünmesine yardımcı olur. Dolmalık biber lif bakımından da zengindir. Sindirimi kolaylaştırır, tok tutar, antioksidanlarıyla hücrelerinizi korur ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. Bahçemde yok ama yani kırmızı ve sarı her, her rengi e, ayrı bir vitamin deposu. Kırmızı biber beta, e, karoten açısından zengin. Sarı biber ise bağışıklık dostu, yeşil biber ise enerji verir. Ee, ister zeytinyağlı dolma yapın, ister salatalara doğrayın, ister çiğ olarak tüketin. Dolmalık biber hem sofranızı hem de sağlığınızı renklendirecek müthiş bir sebzedir. Sağlıkla kalın.